Merhaba, Denizçevik ben. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Sizlerle Hülya Nutku'nun dramaturji kitabını okumaya başlamıştık. Oradan bir bölümü, yani yazar ve çağıyla ilgili bir bölüm. Bunu onun ikinci bölümü gibi düşünebilirsiniz. Çehov üzerinde duruyor burada. Çehov'un oyunlarına ilişkin genel bilgi aktarmış. Önce oyunları tanıtmış kısa kısa. Sonra VanyaDayı oyununu, herhalde Çehov'un en ünlü oyunu o. Onun üstüne daha uzun durmuş. Aslında diğer oyunları tanıtmaktaki amacı da o zaten. Vanya Dayı'ya ulaşmak. Şimdi ben de bu vesileyle size Çehov'un birkaç oyununu tanıtmak istiyorum. Birincisi Ivanov. Şöyle tabir ediyor Ivanov'u. Sonuna kadar verilemeyen bir mücadelenin insanı. Çehov'un ilk büyük dramatik yapıtı 1887'de yazdığı Ivanov'dur. Yazıldıktan 2 yıl sonra oynandığı St. Petersburg Tiyatrosu'nda sahnelenişine kadar Ivanov başarısız olmuştur. Çehov bu oyun için Ivanov gibiler sorunları çözemez ancak ağırlık altında ezilir der. Ivanov onun ağabeyi Alexander gibidir. Onda Rus mücadeleciliğinin kendine özgü niteliği vardır. Ama bu çabucak yorgunluğa dönüşür. Oyun ana karakter olan Ivanov'un uzaktan akrabası olan, aynı zamanda da malikanesinin yöneticisi olan Borkin'le konuşmasıyla başlar. Çektiği mali zorluklar yüzünden canı sıkkın olan Ivanov'a Borkin saçma bazı öneriler sununca Ivanov'u daha da çileden çıkarır. Genel olarak Ivanov'la ilgili konuyu anlatıyor. Malikanede şunlar oldu, bunlar oldu diye. Şöyle sonuna bağlayayım. Bu oyunun da ana kahramanı omurgasız avare diye nitelendirildiği aydın tiplerden biridir. Ülkesine yararı olmayan bu tip aydınların trajik bir yöneliş içinde sunulmuştur. Çünkü Ivanov yalnızca kendisi için var olan, bu nedenle bencil, kendisine acıyan, bu yüzden de maraz bir kişiliktir. Çehov, birey toplum ilişkisini objektif bir gözlemle değerlendirmeyi başarmıştır. Anlattığı ikinci oyun Martı. Onu da şöyle açıklıyor. Sanat, aşk ve geleneğin simgesi Martı. Çehov'un ressam bir dostu vardır. Adı Letivan. 1892 baharında ava gittikleri zaman Letivan onun önüne düşen bir kuşu vurur. Kuş uzun gagası, siyah gözleri ve mükemmel tüyleriyle onlara şaşkın şaşkın bakar. Letivan, "Ne olur dostum, işini bitir" deyince Çehov onun yapamayacağını söyler ama çaresizlikle onu öldürür. Güzel, sevgi dolu bir mahluk daha eksildi ve iki ahmak eve dönüp masa başına geçtiler diye yazan Çehov, belki de bütün bunları, yani baharın güzelliği, kuşun ölümü, mehtaplı bahçe ve aşık genç kızları Martı'da dile getirdi.
Bu oyun Çehov'un önceki oyunlarına benzemez. Çünkü ana tema toplumsal sorunlar değildir. Rusya'daki aydın çevrelerin içinde bulunduğu buhranı gösterse de bu aydınlar yalnızca kendi kişisel yaşantıları içinde ve dar bir alanda hiçbir şey yapmadan yaşarlar. Bunun için de sonunda kişisel yıkıntıya sürüklenirler. Kendi içlerine kapanan bu kişiler ellerinde olmadan karşısındakini yok ederler. Arkadina, oğlu Treplev'in sanatçı yanını, Trigorin ise onun yazar yanını yok eder. Aynı şekilde Trigorin Nina'yı, Masha Medvedenko'yu, Şamrayev Polina'yı, Treplev ise Masha'yı manevi anlamda yok eder. Martı oyunu onun trajik ve komik temaları iç içe işlediği bir oyundur. Oyunda insanların yıkılışlarını veren bir yol izler. Dışarıdan bakıldığında bir şey olmuyormuş gibi gözüken oyunda birçok çatışma yer alır ve oyun tek bir kahraman üzerine kurulu değildir. Aşk, sanat, gelenek temaları oyunu yönlendirir. Örneğin oyundaki yazarın idealize ettiği her şeyi ve sevgilisi Nina ve sonuçta kendisi Martı sembolüyle, hayatın kendisi oyunda yer alan göl sembolüyle, geleneksel yanlarsa atlar, soyluların tembelliği ise kağıt oyunuyla sembolize edilir. Fırtına yaşamın çıkmazlarının bir sembolüdür. Çehov bu oyununda Rusya'daki orta sınıfın yozlaşmasını ve bunalımını ele alır. Bu aydın orta sınıf havada kalmış, birbirlerinden uzakta düşünceleri ve davranışlarıyla birbirlerine yabancılaşmış kişilerdir. Kendilerini her türlü sorumluluğun dışında sayan bu insanları gösterir. Yazar olmak isteyen genç Treplev, onun bencil aktrist annesi Arkadanya, annesinin sevgilisi eski kuşaktan gelen yazar Trigorin ve genç yazar adayı Treplev'in sevgilisi Nina. Oyun bu dört kişi üzerine kuruludur. Trigorin, Treplev'in yazarlık yanını, annesi Arkadanya Treplev'in sanatçı yanını, sevgilisi Nina ise Trigorin peşinden onun aşkını yok eder, giderek onun aşkını yok eder. Treplev ise yenilikten yana olan, sanatta yenilikler getirmek isteyen ama bu gücü kendinde bulamayan ve sonuçta kendini yok eden bir karakterdir. Bu nedenle de romantik bir başkaldırıcıdır. Sanatı ticari bir ün olarak kabul eden annesi ve onun sevgilisi karşısında ezilir. Seyircinin kendisini karakterde değil de içine düşülen durumda göstermesini yeğleyen Çehov, yarattığı estetik uzaklık yoluyla da bu yüzyıla imzasını atmıştır. <clears throat> Bir başka oyun Üç Kız Kardeş. Çehov'un acı çeken insanlarla bunu soytarılıkla örtmeye çalışan insanı iç içe alışı yaşamın bayağı ve güzel yanlarını içermesinin sonucudur. Yapmacık ve çirkin bir yaşamın içinde olan insanlar bunun farkına varsalar da alışkanlıklarından gelen tembellikleri nedeniyle değiştirme gücünü kendinde bulamazlar.
Çehov, duyarlı ama beceriksiz olan bu insanlara ve onları buna sürükleyen yanlış çevreye baş kaldırır. Bu anlamda Üç Kız Kardeş oyunu onun en acımasız oyunudur. Oyunda acı ve hüzün ön plandadır. Bulundukları çevrenin kişileri yutması, yararsız ama güzel bir yaşamın bayağılaştırılması, evlerinden sistemli bir biçimde kapı dışarı edilmeleri ve üç kız kardeşin büyük şehir özlemleri oyunda yer alan motiflerle gelişir. Oyun umut, umutsuzluk çelişkileriyle sonlanır. Oyunda küçük bir taşra kentinin acımasızlığı ve bu ortamda yaşayan insanların mutsuzluk ve boşlukları yansıtılırken, öte yandan hayalleri ve ideallerini Moskova'da gerçekleştirme istemleri onları daha da mutsuzluğa iter. Bir başka oyun Vişne Bahçesi. Bunun için de aristokrasinin yerini alan burjuvazinin öyküsü diye açıklamış Hülya Nutku. İncelememizde onun en yetkin oyunlarından birinin son oyunu olan Vişne Bahçesi olduğuna değindik. Dedesi zamanında köle olan Anton Çehov, adam başına 700 ruble ödeyerek kendisinin ve ailesinin özgürlüğünü satın alır. Bu nedenle Çehov, örneğin Lopuhin'in oyundaki başarısı kadar Ranevskaya'nın gösteriş budalalığı ve beceriksizliğini dikkate alırız. Yani kurban olan kişi de Çehov'un oyunlarında seyircinin gözünde sempatiktir. Bu nedenle onun için sahnede gereksiz hiçbir ayrıntıya başvurmaz diyebiliriz. Vişne Bahçesi adlı oyunu 1903 yılına kadar kaleme almıştır. Oyunda buruk bir hayal egemendir. Bu oyun onun uzun bir komedya yazma isteğinden doğmuştur. Oyununu Stanislavski'ye gönderen yazar ona bir mektup da yazar. Ama Stanislavski bu oyunun bir komedi olduğunu hiçbir zaman kabul etmemiştir. Ve arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Şurada güzel bir ayrıntı var. Çehov bizlere sentezi gösterir, yan tutmaz. Önemli saydığı noktalara göndermeler yapar. Beethoven'ın 5. senfonisiyle paralellikler kurarak Vişne Bahçesi'ni Modern Tiyatro Akımları adlı yapıtında ayrıntılı olarak inceleyen Özdemir Nutku bize yapıta ilişkin bazı ipuçları verir. Ve geldik ana oyunumuz Vanya Dayı. Dramaturjik bir yaklaşım modeli. Gelelim modelimizi ayrıntılarıyla ele almaya. Anton Çehov'un 1899'da kaleme aldığı Vanya Dayı, onun 11 yıl önce yazdığı Koru Şeytanı ya da Orman Cini diye de çevrilebiliyor adlı oyununun düzeltilmiş halidir. Her iki oyunda da Profesör Serebryakov'un karakteri aynıdır. İlk oyunda Vanya Dayı bize George Dayı olarak tanıtılır.
Orman Cini'nde George dayı kendini öldürür. Vanya dayı ise hüzünlü yaşamını aynen sürdürür. Çehov'un böylece ikinci metinde Vanya dayıyı manen öldüğünü vurguladığını söyleyen Özdemir Nutku şöyle diyor. Çehov Vanya dayı'da insanların birbiriyle olan ilişkilerinde yarattıkları bunalımı ele alıyordu ve çeşitli kişileri inceliyordu. Oyun ülkemizde 1944 yılında Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarından Gaffar Güney'in çevirisiyle yayınlanmıştır. Oyunu incelemeden önce oyuna giden yolda dramaturjik çalışma başlıklarını saptayarak günümüzde kolaylıkla bilgisayar, internet, video, kaset gibi sinema filmi, doküman, gazete arşivleri, araştırma verilerine ulaşmalıyız. Örneğin ele alacağımız metin Vanya'da ise öncelikle 1. Büyük toplumsal dönüşümlerin yüzyılı olan 19. yüzyılın genel panoraması çıkarılmalı. 2. Ekonomik, siyasal, toplumsal ve yüzyıla damgasını vuran sanayileşme süreci incelenmeli. 3. Aristokrasinin konumu ve sahneden çekiliş öyküsü araştırılmalı. 4. Orta sınıfın zaferi ve burjuvazinin egemen oluşu üzerine veriler toplanmalı. 5. Aydın kesimin durumu ve omurgasız avare kavramı netleştirilmeli. 6. İnsan ve Yurttaş Hakları bildirisinde yer alan özgürlük ve eşitlik hakkı ve Fransız devriminin yüzyılı etkileri sorgulanmalı. 7. Feodalitenin tasfiyesi, sanayi devrimi, liberalizm ve bireycilik anlayışı tartışılmalı. 8. 19. yüzyılda bilim ve teknikteki gelişmelerin önemi açıklanmalı. 9. Yine 19. yüzyılda sanatta ve edebiyattaki gelişmeler irdelenerek özellikle Rus edebiyatında Pushkin, Nekrasov, Gogol, Dostoyevski ve Çehov'un yeri tartışılmalı. 10. Felsefede pozitivizmin etkisi, yaşam-madde ilişkisi, akıl-sezgi ilişkisi ve evrim teorisi üzerine genel bilgi edinilmeli. 11. Dönemin sanatsal eğilimleri olan romantizm, realizm ve naturalizm ana kuralları çerçevesinde incelenmeli. 12. Toplumcu ve eleştirel gerçekçilikle şiirli gerçekçilik kavramları ele alınmalı. Ancak bu tartışmalardan sonra yazarın dönemi, yaşamı, diğer oyunları, öykü anlayışı, kısa oyunlarının önemi üzerine durulmalıdır. Çehov'un kurumsal dramaturji ile saptanan bu özelliklerinden sonra uygulamalı dramaturjiye hizmet edecek olan Vanya Dayı adlı oyunun incelemesine geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, kitaptan bu bölümü paylaşacağım. Kitabı tekrar gösteriyorum. Hülya Nutku'nun Dramaturji ilk basımı 2001 yılında yapılmış. Hala piyasada var. Ben de yakın zamanda aldım. Ulaşabileceğiniz bir kitap. Oyuncu olmak isteyen arkadaşlar, tiyatro ile ilgilenen insanlar, kaç yaşında olursanız olun, geçmişiniz, bu konuyla ilgili geçmişiniz, bilgi birikiminiz ne olursa olsun, gördüğünüz gibi tiyatro oyuncusu olmak çok zor. Çok fazla çaba gerektiriyor, çok fazla çalışmak gerektiriyor. Konservatuar sırasında ayrı çalışma, özel de okusanız, devlet de okusanız fark etmez. Sonrasında ayrı çalışma. Bakın, bir oyunu çıkarmak için kaç madde okudum değil mi? Bir Çehov çıkarmak için gelmişini, geçmişini, dönemi, dönemin şusunu, busunu. İşte oyunculuk böyle. Yoksa yani ben alayım, ezberleyeyim rolümü, çıkayım, bağırayım, şehrin tellalı bağırsın o zaman. Yani o değil. Tam olarak özümseyebilmek, karakteri tam olarak oturtabilmek öyle kolay iş değil. O yüzden bir oyun için aylarca çalışılıyor, aylarca prova yapılıyor. Milim milim işleniyor devlet tiyatrosunda izlediğiniz, özel tiyatroda izlediğiniz oyunlar. Bu iş kolay değil. Eğer bu işe gönül verdiyseniz, bunlara hazırsanız, 7/24 sürekli tiyatroyla oyunların her yönüyle incelenmesine hazırsanız tamam, girin. Çok zevkli, mükemmel, olağanüstü ama çok zor. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Bununla ilgili ya da buna benzer konularda dil, diksiyon, tiyatro, dublaj, aklınıza ne geliyorsa bu tarz konularda sorunuz ya da eklemek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz varsa lütfen videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.